Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yumurtayı son kıran kazanır seriyle arkadaşlar. Yumurtamızı gördüğünüz şu duvar yüksekliğinden atacağız. Ama koruma kapları yapacağız arkadaşlar. Değerli konuklarım var. Mustafa Kılınçı arkadaşlar. Bir de Osman Pro. Davet ediyoruz.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar üç kişi. üç tane yumurtamız olacak. Ee, malzemeler olacak. Taş kağıt makas yapacağız. Alacağız. Sonra on yumurtaları, olayımız çok basit. İşte e, kaplar falan yapacağız. Yapıştıracağız falan. Onu koruma haline getireceğiz. Kılıf gibi. Buradan atacağız. Son kırılan kazanır. Yumurtası attığımızda kırılan kaybediyor. Sona kırılan kazanır. Alkışlarınızla. Arkadaşlar onu yapacağız. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yükseklikte duvardan malzemelerimizi yapacağız arkadaşlar.
Benim sen.
Ve e, şimdi malzemeleri yapacağız. Arkadaşlar üç tane yumurtalarımız var. Bunun e, etrafını arkadaşlar kartonla şey yapacağız. Kağıtla, e, pamukla arkadaşlar. Malzemelerimizi şuraya dizeceğiz.
Alüminyum folyo.
Taş kağıt makas yapacağız. Alacağız ve e, bunu koruma, yani yumurtaları koruma haline getireceğiz arkadaşlar.
Herkes istediğini alsa olur mu?
Yumurtaları kabına koyacağız.
Zaten herkes istediğini alsa olur mu?
Herkes istediği olmaz. İyi o zaman ben en iyisi taş kağıt makas. Arkadaşlar yumurtalarımızı buraya koyacağız ve malzemelerimizi getireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar malzemelerimiz: bir tane karton.
Karton.
O iyi kılıf oldu kartonlar.
Alüminyum folyo şöyle göstereyim, açayım.
Alüminyum folyo ve arkadaşlar şöyle streç film var.
Streç film.
üç.
Kağıt.
Kağıtlarımız. Bir tane daha kağıt. Peçete. Bant.
Koli, koli bandı.
Saklama arkadaşlar yumuşak şöyle küçük çantamız. Cüzdan gibi.
İnşallah kullanırız.
Kap.
Kap.
Yumurta koyacağız.
Bir de bir kap.
Büyük kap. Arkadaşlar makas kullanırız.
Makas. Küçük bak.
Pamuklar ve küçük bant. Bir tane de arkadaşlar işte şu kabımız var. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şu kabı almak için Osman'la taş kağıt makas yapacağım. Yine Mustafa'yla sonra sonra kalan kazanır. Arkadaşlar sonra en son yenen bu kabı alacak. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Evet.
Yendim. Hadi Mustafa ile yapacağım.
Hadi.
Mustafa geç şuraya.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya Mücahit abi.
Arkadaşlar sardım ve bu kap benim oldu inşallah. Daha arkadaşlar malzememi şuraya koyuyorum. Şuraya kenara koyuyorum.
Ben buraya koydum.
Ve şimdi peçete için
Ben de buraya. Şimdi ikimiz yapalım.
peçete için ilk Mustafa ile arkadaşlar.
Ta taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yendim.
<laughs> Ah.
Gel Osman. Gel ama şuraya. Taş, kağıt, makas. Yendim, ben kazandım.
Abi hiç ben kazanamadım.
Arkadaşlar. Her neyse streç film.
Streç film.
Almacın Os, e, Mustafa ile yapıyorum. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Mücahit, Mücahit alacak.
Sardım. Hadi Osman.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
Ya Mücahit alacak.
Ya ya.
Evet arkadaşlar.
Ya delireceğim abi. Tamam.
Sen bir şey alamadın.
Osman da alacak. Arkadaşlar bunun için Osman'la yapıyorum. Yok, Mustafa ile yapıyorum. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Gel Osman. Gel şuraya. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın.
Yendi ve Osman ne aldı? <laughs> Arkadaşlar bu arada alamıyor ama çok yumuşak, çok şanslı bir çocuk.
Çanta. Yumuşak çanta. Evet.
<laughs> Ha, yani. Şans nereden geliyor ben tahmin edebiliyorum.
Kırılmaz benim. Hoca aldı orada.
<laughs> Arkadaşlar şu an alüminyum folyo.
Hadi.
Hayır inşallah
Oo!
Alüminyum folyo iki alacak.
ben alırım.
Allah lütfen.
Osman'la yapıyorum. Taş, kağıt, makas.
Ama Osman.
<laughs> Yo, yendi. Ve şimdi Mustafa'yla yapın.
Gel Osman.
Kameraya bakın şöyle.
Hadi yaptık ya.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Ya hayır ya.
Yes!
<laughs> Oha!
Bende sadece selpak var. Ne kaybedeceğim?
Oha! Şimdi arkadaşlar kağıt için Mustafa. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yendim.
<laughs>
Bende de hep kağıt türü var. Kağıt, kağıt, makas.
Hayır abi.
Neyse artık.
Ya bende hep peçete kağıt var ya.
Arkadaşlar şu an ta hadi bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Yendim.
Ama ben de yapmadım.
Şimdi hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır ya.
Yendim ve karton.
Şimdi öbür karton için, öbür karton.
Evet.
Arkadaşlar bu arada altına kartonu koyacağım, sonra saracağım.
Gel usta. Yapalım. Hayır.
Kırılmayacak.
Hadi usta.
Evet sıra şeyleri.
Şimdi arkadaşlar ee, yok.
Karton.
Karton mu yap?
Bandı ortak kullanacağız.
Evet.
Aynen.
Ve kağıt için. Hadi.
Öbür karton.
Taş, kağıt, makas.
Taş, taş, kağıt, makas.
<laughs> Hadi yap.
Hadi gel. Taş, kağıt, makas. Ya bende.
Ya senin taş yapıyor. Keşke kart yapsaydım ya.
Ya bende hep kağıt türü var ya. Bakın.
Makas da orada.
İki tane kağıt, bir tane selpak ya.
Aynen. Hadi.
Allah Allah.
Arkadaşlar batlar batlar. Neyse şimdi bir tane kartonumuz daha var.
Hadi.
Hadi Osman. Taş, kağıt, makas.
Gel Osman.
Yaşasın. Hadi.
Taş sen. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır ya.
Yes be. İki kartonum oldu. Ya niye karton ikisi de geldi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyimiz var.
Bunlar ama kırılır, kapağı yok. Ve
Yo, bunun pamuklarla falan var. Hadi pamuk için. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır ya.
Arkadaşlar yendim, hadi Osman. Taş, kağıt, makas. Taş. <laughs>
<laughs> hadi, hadi.
Taş, kağıt, makas.
Aa!
Yani şu pamukları da alayım.
Arkadaşlar Osman. Yo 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 yo
Hayır, onlar yapacağız.
Ha, onlar yapacağız.
yo. Arkadaşlar küçücük pamuklarımız var. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Gel Osman.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
İlk defa bu kadar uzadığını gördüm.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kamera getir.
Taş, kağıt, makas.
Yendi.
Pamuk aldım.
Arkadaşlar malzemelerimizi gösterelim. Şunları.
Evet, ilk ben başlayayım.
Arkadaşlar. Bir tane kaplığım var. Ee, iki tane kartonum var. Bir tane de stres film var. İşte bir şey. Bunlarla öyle bir şey yapacağım. Hepsini yeneceğim. Şimdi Mustafa sen tanı.
Evet, bende bir tane pamuk var. Bir tane kağıt. Bir tane daha kağıt. Bir tane daha kağıt. Bir tane de selpak. Yani kesin kaybettim.
Arkadaşlar Mustafa. Yani hep kağıt.
Devam de.
Şimdi Osman tanıt.
Ben de bir tane alüminyum folyo.
Oh.
Bir tane kap.
O.
Bir tane de yumuşak çanta.
O. Vay vay.
Ben zaten bunun kapağını şununla kaplarım.
Arkadaşlar o zaman bunları yapalım. Siz de e, arkadaşlar sıkılmayın diye hızlandırma çekimi alalım. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar şu an şu kapağını şu yumurtanın içine arkadaşlar streç şeyle şey yaptık. Ne diyordu onu? Bayağı sardım, sonra alüminyum folyoyla kenardan karton. Şuraya kadar karton darbeyi almasın. Şimdi de altına karton yapıştıracağım arkadaşlar. Darbeyi aldım, kartona geçsin ve bantlayacağım. Bu yarışmaya da ben yeneceğim. Arkadaşlar.
Arkadaş,
Evet arkadaşlar, ben şöyle içine üstüne yumurta kabım küçük olduğu için arkadaşlar şey yaptım.
Ya şunun ucunu bulun dedim abi size.
İçinde alüminyum var. Streç film var. Pet ve sonra pet selpak koydum. Evet, böyle.
Şunun ucunu bul dedim abi. Ucunu. Ben böyle şey yapıyorum.
arkadaşlar benimki böyle burası şey böyle alüminyum folyo. İçinde de biraz alüminyum folyo var. Biraz kağıt var, biraz da bant var böyle.
Arkadaşlar bu yarışmayı ben yeneceğim, inanıyorum. Çünkü önceki videoda bisiklet son kazandığında bir flashback alalım. Mustafa elendin. Alalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl yemiş. Ve orada arkadaşlar ka kamera arkasında ne dedi biliyor musun? Acıktım dedi. <laughs> Arkadaşlar kamera arkasında ben acıktım yeter dedi. Şu videoyu bitirelim dedi. Ve videoda uykum geldi diye bir mana vurdu. Arkadaşlar bunu da altında şey yapacağım.
Çak.
Hızlı attım.
Evet arkadaşlar bakalım kırıldı mı?
Aynen.
Yok, kırılma yok.
Ben bakayım.
Aynı bakın kırık olsaydı. Şuralardan suyu akardı.
Yani ben de küçük bir delik açtım, oradan akar.
Şu hızla. Bu hızla. Sansürlüyor mu?
Oo çok fena çarptı.
Hadi hep hızlı çarp, beni hızlı çarptı.
Ya Osman ya.
Hadi hep hızlı atan. Hadi hep hızlı çarp. Hep hızlı. Hadi hadi olan gücünü.
Osman sen çok yavaş attın.
Hayır ben atmayacağım.
Osman'ı biz mi atsak?
Aynen.
Lan kırılmış mı?
Dur lan emin olamadım. Su yaktı mı?
Ya mol belki gitmiş.
Hani?
Bakalım.
Gitmiş gibi. Osman gelsene mi? Ben de bakacağım. Kırılmış mı?
Oha.
Sen de gel.
Kırmış nerede?
Ama Osman sen çok yavaş attın. Oha benim şeyi bile kırılmış.
Gitmiş.
He?
Çüş.
Baksana Osman.
Seninki gitmiş mi?
Gitmiş arkadaşlar, kaybettim.
Osman sen ama sen çok yavaş attın.
Gitmiş ama
Hadi Allah'ım lütfen gitmesin benimki.
Sen çok yavaş attın şimdi.
o Osman yavaş attı, sayılmıyor.
Yo.
Gitmiş usta. At. Evet arkadaşlar, inşallah bu videomuzu sevmişsinizdir. Arkadaşlar şu an çektiğimizin yarısı gün. Arkadaşlar işte e, ilk yumurta işte sonradan baktık, benimki baktık kırılmış, sonra Mustafa'nınki, sonra Osman'ınki. Siz yorumlara yazın arkadaşlar hangimizinki kırılmış. Orada herhalde önceden kırıldıydı. Hangimizinki sağlam da sona kalır. Siz yorumlara yazınız. Bu tarz videoların gelmesi için altmış like yeterli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.